Gel bakalım. Otur. Otur. Aferin sana. Bekle. Hayır. Kalk. Ben otur dedim. Yat dedim mi? Bekle. Yat. Aferin sana. Bekle. Şimdi sakınma çalışması. Yani e, ödülleri yere düşürmemiz lazım. Yere düşünce de almaması gerekiyor. Tabii şimdi büyük ihtimal hiç bilmediği için saldıracak. Üç tane atıyorum yere ödül. Evet, saldırdı bakın. Şşt. Hayır. Hayır, sakın. Bak hafif dokunuyorum. Sakın. Otur. Otur. Aferin. Bekle. Şimdi toplayacağım. Bir tanesini ona vereceğim. Aferin. Yani sen saldırmazsan da ben sana verebilirim diyorum. Yine atıyorum. Şşt. Hey. Hey. Geri. Sakın. Otur. Aferin. Yine topla. Hayır. Hayır. Geri. Geri. Otur. Bak ısırmaya çalışıyor. Beni korkutmaya çalışıyor. İzin vermiyorum. Yani korkmuyorum ondan. Bekle. Topluyorum. Bir tane yine vereceğim. Aferin. Yine atacağım. Şşt. Sakın. Evet. Bakın üçüncü de adapte oldu. Şimdi kalkacağım, bana bak diyeceğim köpeğe. Bana bak. Al. Aferin. Al bakalım. Şimdi ben izin verdim bak olaya. Sakınma çalışmasını bu şekilde yapacağız.